Merhabalar değerli gönüllülerimiz. Türkiye Diyanet Vakfı Gönüllü Koordinatörlüğü olarak bugün Hacı Bayram Veli Camii'nin bahçesindeyiz. Ne yapıyoruz? Bahçemizde gönüllülerimizin emeklerini tekrar satışa sunarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak amacıyla bir hayır çarşısı düzenledik.
Sonra birer liman alın, oldu mu? Katta suyumuzu
Ee, içeriği olarak hayır çarşımızın çeşitli yazmalar, bebek ürünleri, kadına özel ürünlerimiz, ev tekstili ürünlerimiz, kıyafetlerimiz, yiyecek kermesimiz, özellikle ve özellikle yiyecek hazırlıklarımız kimler tarafından yapıldı? Türkiye Diyanet Vakfı'na destek vermek isteyen değerli hanımefendilerin ve değerli esnafımızın bağışlarıyla şu anda elhamdülillah güzel bir teveccühle Hacı Bayram Veli Camii'nin bahçesinde e, kermesimizi, hayır çarşımızı icra ediyoruz. Yarın da yirmi beş Haziran itibariyle yine alanda olacağız. Ürünlerimizi değerlendireceğiz ve ürünlerden elde edilen gelirleri de Türkiye Diyanet Vakfımız marifetiyle ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız.